Değerli dostlar merhaba. Bugün e, sizinle e, tabiat yaratıcı olabilir mi e, sorusuna cevap arayacağız. E, ve insanlar, bir kısım insanlar e, bu fikre, e, bu aldatıcı düşünceye nasıl e, varıyorlar? E, bu yanılgının e, bilimsel analizini sunmaya çalışacağız. E, öncelikle tabiatın ne olduğunu anlamaya çalışalım. E, tabiat, e, evrenin yaratılışından beri yürürlükte olan e, ve her zaman e, ve her zeminde geçerliliğini sürdüren ve kendileri gözle görülmedikleri ve maddi vücutları olmadığı halde varlıkları gözlemlerle sabit olan kanunların bütünü diyebiliriz. Yani tabiat yerçekimi ve evrenin yerçekimi ve maddenin korunumu gibi kanunların tamamına, tamamından oluşan madde dışı bir varlık. Özellikle vurguluyoruz. Madde dışı bir varlık. Madde dışı veya fizik olması, fizik ötesi olması hasebiyle tabiat zaman ve zemine bağlı değildir. Malum madde dışılığın, metafizik olmanın özelliği zaman ve zemine bağlı olmamasıdır. Zaman ve zemin üstüdür. Hiçbir yerde olmamasına rağmen tabiat kanunlarından söz ediyoruz. Hiçbir yerde olmamasına rağmen her yerde, mesela çekim gücünü düşünelim. Her yerde. Einstein da bu konuya dikkat çeker. Şöyle bir sözü var. Evrenin kanunlarında bir ruh tezahür eder. Madde üstü bu vasıflar tabiatın e, tanrılaştırılmasına, ilah yerine konulmasına yol açmıştır. Ve bu fikir milattan önce ta Plato'ya kadar gider. E, Hollandalı filozof e, Baruch e, Spinoza on yedinci yüzyılda bu tabiatçılık fikrinin e, felsefi altyapısını oluşturuyor. Günümüzde e, Stephen Hawking gibi önde e, gelen fizikçiler de e, bu fikre mensup ve e, bu fikre katkılarda bulunuyorlar. Aslında bu fikre panteizm de diyebiliyoruz. Panteizmin tanımını kısaca şöyle verebiliriz. Allah her şeydir. Her şey Allah. Ee, yani böyle kliş, klişe bir sözle ifade edilebilir.
E, dolayısıyla panteizmde madde, kuvvet e, ve kanun, madde, enerji, kuvvet ve kanundan ibaret olan e, tabiat ile Allah aynı gerçekliğin iki değişik ismi. E, Bediüzzaman'a göre kanun denen şey, tabiat denen bu yaratılış anayasasının bir maddesi veya kısmı. Kuvvet ise kanunların e, hükmünün icra edilmesidir. Örneğin yerçekimi kanunu tabiatın bir parçasıdır. Yerçekimi kuvveti ise yerçekimi kanunun hükmünün icra edilmesi ve dolayısıyla her şeyin kanununun öngördüğü tarzda e, yerin merkezine doğru çekilmesidir. Bilindiği gibi kanun ve kurallar huzurun, asayişin temelidir. Ve e, nasıl bir toplum için e, anayasa e, ve yasalar e, huzuru temin eder, düzeni sağlar. Aynı şekilde büyük alem olan e, kainat ülkesinde de e, tabiat kanunları düzenin teminatıdır. E, mesela sadece yerçekimi kanunu iptal edil, edilse idi, her şey havada uçuşurdu. E, elektromanyetik kuvvet, atomdaki parçaları bir arada tutan elektromanyetik kuvvet e, iptal edilseydi, atomlar e, parçalanırdı e, ve kaos ortaya çıkardı. E, buna göre bir ülkedeki kanunlar insanların iradesini ortaya koyuyor. Tabiattaki e, kanunlar ise evrensel iradeyi, yani ilahi iradeyi ortaya koyuyor. Nasıl ki ülkedeki polisiye kuvvetler insanları, insanların kanuna itaatini sağlıyorsa, tabiattaki kanunlar da e, unsurların e, bu kanunlara itaatını sağlıyor. E, yerçekimi sayesinde dünya güneşe, ay dünyaya, güneş sistemi e, galaksiye bağlı. Böylece e, bir uzayda büyük cisimler bu şekilde birbirine bağlı bir bütünlük oluşturuyorlar. Değerli dostlar, e, maddenin her zerresinin tüm kanunlara tam itaati ve kanunların ancak maddedeki tezahürüyle görülüp bilinmesi, kuvvet gibi kanunların da kaynağının madde olduğu fikrine götürmüştür.
Halbuki madde, maddede görülen sadece kuvvetler değil, kanunlar değil, her şeyin yansıtıcısı konumundadır. İşte insanlar bu gerçeği işte materyalizm anlayışıyla e, yanlış, e, aldatıcı, e, sevk edici sevk etmesiyle insanlar her şeyin kaynağı maddedir e, anlayışına e, götürmüş. Nasıl ki bir ülkede kanunlar e, e, yapıcısı vardır ve kanunların icrası için kuvvetler, e, memurlar vardır. Mesela trafik kanunlarının uygulanması için trafik polisi e, devreye girer. Aynı şekilde maddenin e, kanunlara itaati için de e, irade ve ilim ve bir kudret e, gerekiyor. Evet değerli dostlar, tabiat kanunlarının hükümlerinin evrenin başlangıcından beri icra ediliyor olması ve insanın bazen hayal hakikat suretinde görme ve göstermeye olan meyli, hayalin baskı, baskısıyla aslında hava gibi gayet latif olan tabiatı genişlendirip kesifleştirerek tabiata adeta gerçek bir vücut verip onu ilah konumuna e, getirmiştir. Öyle ki adeta görünmeyen çok güçlü bir el atom altı parçacıklardan galaksilere kadar her şeye tam hükmek, hükmetmekte ve kanunları tavizsiz uygulamaktadır. Halbuki tabiat ve genel olarak, genel kuvvetler olarak bilinen şeyler şu evrene, şu evrendeki düzenin devamına ve yaratılmasına kaynaklık edecek özellikle değildir. Bilindiği gibi Bediüzzaman ifadesiyle kanunlar elsiz, gözsüz, çekişsiz, şuursuz şeyler. Nasıl ki e, toplumda kanunları koyulması kendi kendine olmadığı gibi bir anayasa e, ve kanun koyucular gerektirdiği gibi kanunların e, da kanunlar da kendi başına iş yapamamakta, e, onları uygulayan kuvvetlere, memurlara ihtiyaç duyulmaktadır. Evrenin sanatkarından habersizlik ve inkarı mümkün olmayan harika düzenin zorlamasıyla akılları hayrette bırakan kudret eserlerini aslında matbaadan öte bir şey olmayan tabiattan bilmek, kitabın varlığını matbaanın varlığının doğal bir sonucu olarak görmek gibi geçersiz bir muhakemenin ürünü olmaktadır. Bediüzzaman'a göre tabiat olsa olsa bir su arkıdır ve hayalin ölçüsüz müdahalesiyle su kaynağıyla karıştırılmamalıdır. Kitabı matbaanın bir telif eseri olarak gören geçersiz yaklaşım çok saplantılara ve hayrete düşmelere yol açacaktır. Sonuç olarak tabiat misali bir e, matbaadır.
Bediüzzaman insanların tabiatı gözle görülmeyen kudretli bir hükümdar olarak görülmesini ve böyle hayal etmelerini çok da yadırgamıyor. Çünkü insanın hür iradesiyle yaptığı işleri düzenleyen kanun ve kaidelere pekala yaptırım gücü olan dirayetli bir hakim olarak bakılabilir. Bir dağ köyünden ilk defa şehre inen bir insan, şehirdeki muntazam trafik düzenini gördüğünde şöyle düşünebilir. Yani arabaları kırmızı ışıkta durduran, e, öncelikli olanlara yol verdiren şeyin e, ortalıkta trafik polisi de görmüyorsa e, bu şeyin bir kanun olduğunu e, düşünebilir. Pek zorlanmayacaktır böyle bir e, düşünceye varmasında. Keza rüşvet suçuna ağır cezalar öngörülen bir ülkede rüşvete bu ceza kanunlarının engel olduğunu söyleyenler de olabilir. Perde arkasını görmeyenler böyle düşünebilir. Veya Kur'an'daki orucu farz kılan ayeti gündüz yenilip içilmesine izin vermeyen keskin görüşlü ruhani bir varlık olarak hayal edenler olacaktır. Ya bunlar hep sathi e, bakışın neticeleri. Aslında bir kanun, kaide ve ayetin yaptırım gücü ne kadarsa tabiat kanunlarının da yaptırım gücü o kadardır. Nasıl trafik kurallarının kendi başlarına trafiği düzenleme gücü yoksa, tabiattaki kanunların da e, hayatı ve e, varlıkları düzenleme gücü, ilmi yoktur. Keza bir canlının genetik haritasının çıkarılmış olması ve her hücrenin çekirdeğinin o canlının tüm özelliklerinin yazılı olması, tek bir hücrenin klonlama yoluyla belli kanunlar muha- muvacehesinde o canlıya dönüşmesini basitleştiremez. Değerli dostlar, görüldüğü gibi e, tabiatçılık, tabiatı yaratıcı konumuna e, çıkarmak ve e, tabiatın aslında bir kanunlar mecmuası olduğunu, kanunların ise elsiz, gözsüz, çekiçsiz, e, cansız şeyler olduğunu, onu arkada idare eden koyucusu, kanun koyucu ve kanunları hayata geçirici güçler, memurlar, şuurlu memurlar e, olması e, gerektiğini e, insanlar düşünemediği e, zaman ve bunu sürekli e, ders kitapları yoluyla sürekli empozeye maruz kaldığımızda insanlar e, çok kolaylıkla olayları sebeplere, tabiattaki kanunlara verebiliyor.